Allah düşecek misin oğlum?
Düşeceğim, sekseni.
Çekiyorum, video çekiyorum.
Tamam.
Hadi in bakalım, in. İnebilecek mi düşmeden? O ne o? Balyoz mu elindeki? Ahşap balyoz mu?
<laughs>
Oh, indim bari. Ne ağacıymış bu?
Çektin mi?
Çektim.
Bu ne lan? Kırmızı yazmış ya.
Ne ağacıymış bu?
Bak şurası bir tek kırmızı.
Ahlat ağacı.
Bak bak şurası kırmızı yazmış bir tek.
Bir şey olmaz ondan.
Bir şey yok orada ya.
Ne ağacıymış bu? Ahlat ağacı mı?
Evet. Afiyet.
Ahlat ne oluyormuş?
Armudun küsü.
Ne varmış öyle aynı isimde?
Ee,
Film varmış değil mi?
ne?
Film film.
Ha.
Aynı isimde film varmış.